Elini vicdanına koyar ya. Sizin aileniz yok mu? Lan yapın başka bir şey üzerinden yapıyorsanız. Yapın. Yolsuzluk yaptığımı koyun ortaya, gereğini yapın. Siz de lan bana ne? Size ne lan benim karımdan? Size ne? Benim karımla alıp veremediğiniz, benimle ailem üzerinden alıp veremediğiniz ne var? Sizi ilgilendirir mi arkadaş? Hepinizin içinde ayrılan var, birleşen var. Farz edelim ki ayrılsam kime ne ya? Ama ya ahlaksızca yapmadılar mı? Biliyorsunuz yaptılar. Peki akabinde tedavi için gittiğim İstanbul'da Almanya'ya, oğlum manyak mısınız lan? Niye kaçayım lan? otuz dokuz ay belediyeyi bıraktığımda kaçmadım. Şimdi almışım belediyeyi, milletin emanetini almışım. Siz kaçın oğlum. Ben niye kaçayım? Kaçacaklar ortada. Kaçan zaten kaçıyor. Niye kaçayım? Yapmadılar mı? Yaptılar. Devam etmeyecekler mi? Edecekler. Ama elli üçe tahammül etmeyi öğrenecekler. Biz dün ilgilendirmiyor. Bu şehirde hiç kimseye ön yargımız yok. Açık ve net söylüyorum. Asla benim bir siyasi taassubum yok. Her zaman ifade ediyorum. Benim yakamda rozet olarak Türk bayrağını görecek bu şehir. A partili, B partili, C partili bana ne ya? Beni ilgilendirmez. Çünkü beni A partili, B partili, C partili, D partili şehrin tamamı belediye başkanı seçti. Birileri partilerin sayesinde belediye başkanı olurken ben Nevşehirli'nin sayesinde. O yüzden ben neyim? Hür generalim, hür. Yani Nevşehirli'den başkasına benim gönül bağım da yok, göbek bağım da yok. Ödeyeceğim bedel de yok. Çünkü seçim döneminde de kimseden maddi yardım almadım. Kendi eşim dostum. Burada adamın bir tanesi var. Aha dönün solunuza bakacaksınız. Nevşehir'le alakası yok. Ticaretle alakası yok. Nevşehir'in ticareti. Aha işte bu adam. Seçimden önce ve otuz dokuz aylık sürem içerisinde bu adam benim elimden tuttu. Bu adam kardeşine sahip çıktı. Sizin gibi Beytülmal'ı alıp da başka yerlerde yiyen adamlardayız. Kimseyi de ilgilendirmez. Dolayısıyla dört yıl yedi ay. Herkes dört yıl yedi ay bana tahammül edecek. Onları kastediyorum. Yoksa milletle hiçbir sorunumuz yok. Arkadaş durun ya, bir hazmedin ya. Neyiniz var ya? Daha yeni başladık. beş altı ay oldu. Yeni başladık. Bir bakalım neler oluyor. Hep beraber görelim. Ne yalanlar ne ya. Vay kayyum atandı. Vay şu oldu. Vay bu. Kime kayyum atıyorsunuz ya? Kime kayyum atıyorsunuz? Hadi atayım bakayım. Varsa terör örgütü, FETÖ'cülüğün varsa atamazsanız. Ama FETÖ'cü olanlar boy boy gezerken bana da o lafı, o yaftayı kimseye, hırsıza dokunmayacaksın. Rasim Arı'ya şunu yap. Nasıl yapıyorsunuz ya? Nedir burası? O devir ve o devran, o kervan geçti. Bir defa olur o. Bir defa aynı partiden olursun, kulağından tutarsın. Ne dedik? Dün birilerine bağlıydım. Bugün ben Nevşehirli'ye bağlıyım. O yüzden her toplantıda, belediye başkanlarıyla olan toplantıda da söylüyorum. Sizler birilerine, partilerinize bağımlısınız. Ben hür generalim. Ben Nevşehirli'ye bağlıyım. Ve Nevşehirli'ye bağımlıyım. Dolayısıyla benim Anamın ak sütü gibi helal oylarla seçildiğim belediye başkanlığıma birileri rıza göstermemezlik etmesi onların sorunu. Uykusuz kalırlar, hiçbir problemim yok. Dört yıl yedi ay. Sonra ne var biliyor musunuz? Cuma geçecek, cumartesi geçecek, pazar. Pazar akşam seçim var. O zaman bakarız. O zaman hodri meydan, çıkın piya. Bugün fitneyle, fesatla, başka işlerle şimdi biliyorum birileri alta yazıyordur. Sürekli fitneden fesattan. Sizsiniz oğlum fitne fesat adamı. Sizsiniz değil misiniz? Bütün toplumun gözünün önünde. O yüzden bu fitneye fesada ayırdığınız vakti vatandaşa ayırın. Gidin varsa siyaseten bir beklentiniz, bir geleceğiniz. Gidin vatandaşın elini öpün, ayağını öpün, vatandaşı mutlu edin, vatandaşa arzunuzu dinleyin, vatandaşa gelecek planlarınızı anlatın, vatandaşı ikna edin. Dört yıl, yedi ay sonra karşıma çıkın. O vatandaş da sizi tercih ederse başım gözüm üstüne döner, sırtımı döner evime gider oturur. Bu kadar basit. Ama daha altı ay önce tokadı yemişsiniz, şimdiden erken başladınız ağlamaya. Ağlamaya devam edin. Bükülmeyeceğiz. Şöyle dimdik duracağız. Dimdik. Çünkü Nevşehirli benim arkamda. Ben yolsuzluk yapmadığım müddetçe, artık FETÖ gibi bir örgüt de yok, bir örgüte de üye olmadığım müddetçe kimsenin bizim kılımıza dokunma imkanı yok. Siz sadece dedikodunuzda kalır. Zaten dedikodunuzun karşısında da utanma olsa zaten aynı adamlar. Bütün konuşmaları yapan. Eşinden ayrıldı deyip de şimdi bir tanesi de demiyor ki bu arkadaş sende hiç yüz yok mu ya? Hani lan bu adam eşinden ayrıldı diye birkaç kişi sorsa. Dolayısıyla açık, şeffaf bir belediye yönetiyoruz. Göreceksiniz bu şehri ne hale getireceğimizi. Ayrıca varsa bir sıkıntı gidersiniz milletvekillerini alırsınız. Gidersiniz Ankara'da Cumhuriyet Başsavcılığına Nevşehir'de, Ankara'da İçişleri Bakanlığı'na dersiniz ya bu adam hırsızlık, yolsuzluk yapmış. Verirsiniz, onlar da gelir denetler, zaten yolsuzluk yapmışsam gereğini yaparlar. Onun haricinde konuşmakta sadece gargalarla sazanlık yanınıza kalır, haberiniz olsun. Evet, başka? Erdal ne soru sordun ya? Bu kadar konuşturdun, sinirlendirdin beni. Var mı dostlar?
Diyorsunuz hani mesela buradan kargalar haber uçuyor diyorsunuz. Bir fitne üretim merkezi diyorsunuz. Toplumda, toplumda şöyle bir algı oluştu.
Daha demiyorum ya, Fitne Öğretim Merkezi çok alışıyorlar.
Hani artık e, Rasim abi bir şey olmasa da e, bir şey varmış gibi kendisi üretiyor ve onu hedef alarak algı yaratıyor gibi bir.
Muhteşem bir soru. O zaman cevap vereyim. Mecbur konuşturuyorlar. Aynı adamlar zaten. Şimdi ben çıkıp da karısıyla ayrılmış diyorlar diye bir şey mi yaptım? Ha, hepiniz buradasınız. Böyle bir dedikodu mu yaptım? Dört tane utanmaz, arlanmaz yaptı. Doğru mu? Bunun karşısında ben cevap vermeyecek miydim? İki, Almanya'ya kaçtı diyenler ben miydim? Ben mi dedim ya Almanya'ya kaçtı diye? Adam karısından ayrılmış, Almanya'ya kaçmış diyecek. Ben de karşılığında onlara haddini bildirmeyeceğim. Kim söyler peki bunu?
O işte fitne üretim merkezi. Bunları üretiyor, üretiyor, salıyor piyasaya. Gayrimeşru çocuk gibi. Kimden çıktığı belli olmuyor ondan sonra. Siz doğru durun da ben sizle işim yok. Ama fitne üretim merkezi var mı? Var. Çünkü kesildi, mama kesildi, mama. Mama kesildi. Mama yok. Mama yok. Bu şehrin maması Nevşehirli'ye. Siz doğru durun. Biraz önce dedim ya, böyle dedikoduyla başka şeyler, işte şu konuda olduğu gibi şu konuyu ben mi çıkardım? Kim yaptı? İstanbul'daki teknik detaylardan anlamaz, şunu anlamaz, bunu anlamaz birisi sanki bir şey varmış gibi yazıyor. Ne bilsin Nevşehir'i? Kim yazdırıyor? İşte o ekip bir şey olur mu diye. Ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın resmini kaldırdılar diye oraya haber götüren kimse aynı adam arkadaş. Doğru mu? He? Sen değil ya. Senden önce başka yerden gitti. Oraya gitti çünkü. Sayın Cumhurbaşkanı'na götürdüler. Ondan sonra kalkmış diye. Şimdi bunu yaygın, sen haberi yapmış olabilirsin. Oraya koşa koşa gidenleri kastediyorum. Anladınız mı? Ya zaten dosya götürmek birilerinin işi. Ben biliyorum. Kendi her arkadaşının dosyasını götüren benimle ilgili götürmüş çok mu yani? Dolayısıyla ben onları kastediyorum. Onlar eğer oturursa, hazmederlerse ben hiç fitne üretim merkezi falan demem. İşime gücüme bakarım. Ama onlar devam ettiği müddetçe tek tek isim de açıklarım ha. Açıklıyorum da yani. Hiç problem yok. Zaten herkes de biliyor kimi kastettiğimi. Kimleri kastettiğimi. Rasim Arı olmasın diye her yerini yırtan, tabii ki fitne öğretim merkezinin mensubu tabii ki çalışacak. Demiyor ki adam, lan bu adam alnının akıyla Nevşehirli'nin tek başına yüzde elli üç oyunu aldı. Arkadaş tebrik edelim, oturalım. dört yıl yedi ay sonra ortaya çıkalım diyeceğine diyor ki acaba yıpratabilir miyiz? Bir umut. Fakirin ekmeği umut. Acaba bir şey yaparız da Rasim Arı gider mi? Gitmem. Ölmediğim müddetçe gitmeyeceğim. Haberiniz olsun. Nevşehirli de beni burada tuttuğu müddetçe yine gitmeyeceğim. Aha aldım. Evet. Başka var mı Emrem başka?
Başkanım, Hür Generalim dediniz az önce.
Evet vallahi Hür Generalim.
Dün de Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Yumuş'la beraber kahvaltıda esnaflarla buluştunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılma gibi bir durumunuz var.
Hür Generalim dedim ya. Hür Ben Nevşehirli'ye aitim. Nevşehirli'den başka hiç, ben A partiyle, B partiyle, C partiyle hiç işim yok. Dün Belediye Caddesi'nde esnaflarımızla kahvaltı yaparken Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Yumuş abi de geldi. Kahvaltı da zaten bitmişti. on on beş dakika oturduk gittik de ben hepsiyle görüşüyorum. Abdülkani Bey'le de görüşüyorum. Saadet Partisi'yle de görüşüyorum. Büyük Birlik Partisi'nin iki hafta önce Genel Başkan Vekili bir günlük misafirimdi, bendeydi. Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkan Vekili. AK Partili arkadaşlarla da görüşüyorum. Benim kimseyle bir sorunum yok. Ama hür generallik kadar da güzel bir şey yok. Hür general. Hiç kimse bana şunu yap, bunu yap diyemez. Bir partinin altına girdiğiniz zaman her şeyiniz kısıtlanabilir. Hiç gerek yok. Ben böyle rahatım.
Ya, İYİ Parti'den belediye başkanı adayı oldum ama benim rozetim yok. Ben bağımsız gibi davranıyorum. Ama Musavat Dervişoğlu Bey'i çok seviyorum. Meral Akşener Hanım bana gerçekten elimden tuttu, bana sahip çıktı, bana güvendi. Teşekkür ediyorum. Ama ben Nevşehir'de belediye başkanıyım. Milletvekili olsam rozetime göre konuşabilirim. Ama ben belediye başkanıyım. Ben rozete göre konuşmam. Partide herkes istediği gibi davranabilir. Benim partiyle, pırtıyla hiçbir şeyle işim yok. Başka bir yere de gitmem. İstedikleri kadar teklif de gelse gitmem.